Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fe in zalaltum min ba'di ma ca'atkumul beyinat fa'lemu ennallaha azizun hakim. Hel yanzurun illa en ye'tiyehumullahu fi zulalin minel gamam vel melâike ve qudiyel emr ve ilallahi turca'ul umur. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala iki grup insandan bahsetmişti bundan önceki bölümde. İyilerden ve kötülerden. Dünyalıklardan ve ahiretliklerden. Dengeli olanlardan ve dengesiz olanlardan, hak ve hakikate tabi olanlardan, şeytanın yolundan gidenlerden bahsetmişti bize. Şimdi Rabbimiz bu hak ve hakikati anlattıktan sonra soruyor bütün insanlara, biz de dahil. فَاِنْ زَلَلْتُمْ, bütün bundan sonra min ba'di mâ câetkumul beyinât, size beyineler yani deliller, dayanaklar, hakikatler tüm berraklığıyla gelmiş olmasına rağmen eğer yüz çevirirseniz, eğer sırt dönerseniz, eğer reddeder, inkar eder, kabul etmezseniz hak ve hakikatı, فَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Şunu çok iyi bilin diyor Rabbimiz. Fe ile gelmiş. Yani zerre kadar şüpheniz olmasın. Muhakkak ki Allah aziz ve hakim olandır. Buradaki izzet her şeye gücü yetmesi ve yüce olması artı izzetli olmasıdır aziz müminler. Yani bütün deliller önümüzde ama biz yine batıla kayıyoruz. İnsanlık olarak biz yine haktan yüz çeviriyoruz insanlık olarak. Rabbimiz buyuruyor ki ben aziz olanım, tenezzül etmem. Ben size muhtaç değilim. Siz bana muhtaçsınız ey insanlar. Aziz bu manaya da gelir. Her şeye gücü yetendir. Her şeyden güçlü olan, yüce olandır. Tamam ama bir de tenezzül vardır. Yani ey insanlar, siz bana tenezzül etmezseniz ben de size tenezzül etmem. Hani ileride gelecek yine ayet-i kerimede müminlere has, bize has Rabbimiz buyuruyor ki eğer siz yüz çevirirseniz Allahu Teala size hemen değiştiriverir. Allah'ı seven bir toplulukla sizi değiştiriverir. Yani Rabbimizin bize mahkumiyeti yok haşa. Allahu Teala'nın bize mecburiyeti yok haşa. Allahu Teala eli kolu bağlı değil, aziz olandır o. Her şeye gücü yetendir o. İzzetli olandır o. Sonra hakimdir aziz müminler. Buradaki hakim hükmünü dosdoğru verendir, artı hikmetle hükmedendir.
Yani tesadüf yoktur hakikatte. Her şey tavafuktur. İşte hikmet bunu gerektirir. Tavafukla muamele etmesidir. İnsanların oldukları yer, öldükleri yer, durdukları yer hiçbirisi tesadüf değildir aziz müminler. Tevafuktur. Şöyle düşünün. Bir yerlerde gül açar, çiçek açar, hemen arılar oradan bal toplamak için giderler değil mi? Ama bir yerde bir leş vardır, çöplük vardır. Çevredeki bütün sinekler de orada toplanır. Tesadüf müdür bu? Hayır değil mi? Olması gereken budur çünkü. İşte sinek ruhlu insanlar nerede bir pislik varsa, çöplük varsa, leş varsa gider orada toplanırlar. İstediğiniz kadar diyor Allahü Teala açıklayın delillerinizi, hakkı hakikati anlatın, cenneti cehennemi anlatın, onlar için hiçbir şey değişmez. Çünkü onların gözü çiçekte değildir, onların gözü gülde değildir. Onların gözü nerededir? Leştedir, çöptedir. Onlar arar gezerler çöplüğü. Bu bir hikmettir işte aziz mümin. Bu hikmettir. Ve Rabbimiz hel yanzuruna illa ye'tiyehumullahu fi zulalin minel gamam. Onlar diyor neyi bekliyorlar? Bulutların gölgesinin altından Allah'ın çıkıp gelmesini mi bekliyorlar? Yani haşa Allahü Teala gelecek onlara, gösterecek kendisini, ondan sonra da insanlara diyecek ki kullarım bana ne olur inanın. İzzete ters bir durum bu. İmana ters bir durum bu. Görünen şeyin inanılmasına hacet yoktur ki, görülüyor zaten. Neyi bekliyorlar diyor Allahu Teala. Allah'ın çıkıp gelmesini mi bekliyorlar? Ya da vel melaike, meleklerin gelmesini mi bekliyorlar? Nereden? Bulutların gölgelerinden. Ve kudiyel emr, ve işlerinin bitirilmesini mi bekliyorlar? Yani helak olmayı mı bekliyorlar? İnanma noktasında yani bu kadar diyor Rabbimiz delilleri ortaya koyduk ama onlar yine de inanmıyorlar. Allah'ın gelmesini mi bekliyorlar? Meleklerin gelip onlara ricada bulunmasını mı bekliyorlar? Ya da işlerinin bitiriverilmesini mi bekliyorlar? Ve ilallahi turca'ul umur. Bütün işler, yapıp ettiklerimiz biz de dahil ne olacak? Sonunda Allahu Teala'ya varıp toplanacağız. Bütün işler Allah'a dönücüdür.
Ve bunu bilmeyen insanoğlu, bunu hakkıyla düşünemeyen insanoğlu ne yapıyor? Savrulup gidiyor aziz müminler. Toplanmak yerine, doğrulmak yerine, Allahü Teala'ya doğru gitmek yerine savrulup gidiyor, eğrilip gidiyor, parçalanıp gidiyor. Ama Rabbimiz buyuruyor ki istediğiniz kadar savrulun, yine de toplanıp geleceksiniz. Yani savrulmakla diyor, kaçıp kurtulamayacaksınız. Yolu şaşırmakla kaybolmayacaksınız. İstediğiniz yollara sapın, bütün yolların sonu diyor bana çıkacak. Yani insanlar dinsizliği, satanizmi, yani şeytana tapmayı, şunu bunu kendilerine rehber ediniyorlar. Yol ediniyorlar, din ediniyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki istediğiniz kadar savrulun. Yok deyin, cennet yok, cehennem yok deyin, Allah yok, peygamber yok deyin, haşa. Yine de diyor, varıp Allah-u Teala'nın huzurunda duracaksınız, toplanacaksınız. İneğe de, maymuna da, işte yıldıza da, güneşe de neye taparsanız tapın, varıp Allah-u Teala'nın huzuruna duracaksınız. Ey insanlar! Sel beni İsrail'e kema ateynâhum min ayetin beyine. Rabbimiz şimdi de sorun diyor İsrailoğullarına. Hani ahirete gitmenize gerek yok. Cenneti cehennemi görmenize gerek yok. Ey insanlık! Hele bir sorun İsrailoğullarına. Nice deliller gönderdik biz onlara. Yani mucizeler gösterdik onlara. Sel beni İsrail'e kem âteynâhum min âyetin beyine. Onlara biz nice ayetlerimizle hak ve hakikatı beyan ettik. Ki biz biliyoruz değil mi Musa Aleyhisselam'ın ne kadar çok mucize gösterdiğini. Ve hepsini de görmüşlerdi Yahudiler. Hepsine de şahit olmuşlardı. Ama aziz müminler, koca deniz yarılıp kupkuru yol açılıp karşıya geçtikten sonra ne istiyorlardı Musa Aleyhisselam'dan? Şu köyün putu gibi bizim de bir putumuz olsun ey Musa. Gittiklerinde gördüklerini istiyorlardı. Ve Musa Aleyhisselam kırk günlüğüne ortadan kaybolunca, yani Allah-u Teala'nın huzuruna çıkınca hemen ne yapmışlardı? Yine batıla sapmışlardı. İşte Rabbimiz buyuruyor ki, o kadar çok mucizeler görmelerine rağmen İsrailoğulları yine de ne yapmadılar? İman etmediler. Demek ki iman işi ikna işi değil aziz müminler.
Bugün de olsa Musa Aleyhisselam, bugün de o gün gösterdiği mucizelerin tamamını gösterse yine iman edenler iman edecek, iman etmeyenler iman etmeyecek. O mucizeler bugün de olsa yine bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü insanoğlu imanın ne olduğunu içten biliyoruz biz aziz müminler. Hepimiz biliyoruz. Bize biraz önceki ayet nasıl bitmişti? İnne Allaha azizun hakim. Allahu Teala'nın aziz ve hakim oluşuyla bitmişti. Hikmete ne demiştik? Tavafuk demiştik. Tesadüf değil. Tavafuk nedir? Sinek ruhlu olan insanlarla arı ruhlu olan insanların durumlarıdır. Tavafuktur bu. Musa Aleyhisselam da gelse sinek ruhlu olanların Musa Aleyhisselam'la işi olmaz. Bugün günde beş vakit ezanı dinleyen insanların güle oynaya cehenneme doğru koşturmalarının bir izahı olabilir mi aziz müminler? Yok, mümkün değil. Ama kalpler körelince, kalpler ölünce onu ezan da diriltmez, mucizeler de diriltmez, diriltmeye yetmez. Rabbimiz devam ediyor. وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَاِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Her kim Allahu Teala'nın nimetlerini tebdil ederse, bilsin ki Allahu Teala'nın azabı çok şiddetlidir. Burası önemli aziz müminler. Her kim Allah'ın verdiği nimetleri tebdil ederse, yani Allah'ın verdiği nimetleri hak ettiği gibi kullanmazsa, tebdil etmek yerinden etmektir. Allah'ın verdiği nimetleri yerli yerince kullanmaz ise, yani bıçakla taş kesmeye çalışsak, bu bıçağa zulümdür değil mi? Üç gün sonra bıçak bıçak olmaktan çıkar. Çünkü o taş için yapılmamıştır. Dolayısıyla nimetler, bize verilen nimetler, bir insan göz nimetini hakkı görmek için kullanmazsa Allahü Teala'ya gözünü veren Rabbimize karşı nankörlük etmiştir. Bir insan dilini hakkı söylemek için kullanmazsa, Elini hak ve hakikat için kullanmazsa, aklını hakeza öyle. Ne olur? Onlar gün gelir körelirler. Göz ihanete uğraya uğraya belli bir aşama sonra artık körelir. Dil hak ve hakikati konuşmaya konuşmaya artık hakka lal olur. Kulak hak ve hakikati işitmeye işitmeye artık hakka sağır olur. Akıl düşünmez ise o da gün gelir sahibini deli eder. Deli gibi oluruz ama kendimizi hala akıllı zannederiz. İşte Rabbimiz buyuruyor ki ey insanoğlu, Allah'ın verdiği onca nimeti siz hak yolda kullanmazsanız, yani onların kullanılması gereken yerde kullanmazsanız, bilin ki diyor büyük bir cezayı hak etmiş oldunuz. Rabbim bizleri verdiği nimetlere hem şükreden hem de nimetleri hak yolda kullananlardan eylesin. Rabbimiz hak ve hakikatın düsturu olan Kur'an'a ve onun uygulayıcısı olan Resul'e aleyhissalatü vesselama tabi olanlardan eylesin. Bakarken Kur'an'ın penceresinden, duyarken Kur'an'ın penceresinden, yaşarken yine Kur'an'ın penceresinden hayatımızı sürdürmeyi bizlere nasip eylesin. Ayağımızı kaydırmasın Yüce Allah. Batılı bize süslü göstermesin Yüce Allah. Şeytanın izinden yürütmesin Yüce Allah bizi ve neslimizi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.